Arkadaşlar merhabalar. Linea önemli projelerden bir tanesi. Yine bir test ağ ve test işlemleri yapacağız. Onun için nasıl yapıldığını kısaca anlatacağım. Çünkü sınırlı bir süremiz var. O süreyi hızlı bir şekilde tamamlamamız gerekiyor. Galxe üzerinde görmüş olduğunuz üzere 96 puanlık Linea'nın arkadaşlar köprüleme haftası var. Bu haftaya başka bir etkinlikle devam edecek. Ondan sonraki hafta başka bir etkinlikle devam edecek. Kısacası bakın 2 Mayıs'la 9 Mayıs tarihleri arasındaki 8 Mayıs diyebilirsiniz buna. Bir gün sonra çünkü güncellemeler oluyor. Onların hepsini anlatacağım. 7 yani bir haftalık bir süremiz var. Burada ne kadar çok puan toplarsak da ilerleyen dönemlerde Linea'nın önemli test aşamasından mainnet'e geçtiğinde önemli bir kazanç sağlatabileceğini düşündüğüm testnetlerden bir tanesi. Bunları neden anlatıyorum? Şimdi tabii ki ben bütün testnetlere katılıyorum. Hepsinde işlem yapıyorum. Ama böyle gözünüzün önünde bir puan, işte ne bileyim bir NFT toplama gibi testnetleri bu şekilde size katılmanızı anlatan projelerin illaki bir ödül vereceğini düşündüğüm için bunları özellikle anlatıyorum sizlere. Bilginiz olsun, yoksa dileyen diğer tabii ki testnetlere de katılır. Orada da şanslarını dener. Şimdi Linea'nın arkadaşlar hepsinin aşağıya linkini vereceğim. Kendi web sayfası var. Öncelikle kendi web sayfasında cüzdanımızı bağlıyoruz. MetaMask cüzdanımızı görmüş olduğunuz üzere bağlıyoruz. Burada bu kısım önemli aslında. Görmüş olduğunuz üzere şöyle bir hata veriyor. Bu hatanın nedeni MetaMask'ı açtığımda diyor ki işte Goerli testnet'ini, Ethereum Goerli'yi, işte Avax'ın Fuji'sini, Mumbai'sini, Polygon'un giriş yapabilirsiniz diyor. Şimdi bakın burada bakın test ağlarını göster gizle kısmı vardır. Burada test ağları göster olarak göstereceksiniz, açacaksınız, tamam mı? Sonra ağlar kısmına yine geleceksiniz. Burada atıyorum Goerli test ağını seçeceksiniz. Goerli test ağını açtığınızda burada Goerli üzerinde neler kazanabileceğinizi, hangi test tokenleri alabileceğinizi görebilirsiniz. Şimdi benim burada işte Goerli Ethereum'umda işte çok az bir Ethereum'um var, tamam mı? Bu Ethereum'u da arttırabilmeniz için, test tokenlerinizi arttırabilmeniz için günlük gireceğiniz musluklar var. Telegram duyuru kanalımda her gün bunun postu paylaşılır. Aynı şekilde Goerli musluğu vardır. Mesela bu Goerli musluğunu bilmeyen arkadaşlar var. Burada madencilik yapıyormuş gibi açık tutmanız lazım ekranınızı. Bittiğinde maksimum 1, minimum 0.01 Goerli olduğunda claim yapabiliyorsunuz. Şu an mesela bayağıdır bir açık. 0.025 toplanmış.
Stop deyince şuradaki captcha'yı doldurunca cüzdan adresinizi tabii yazıyorsunuz. Ethereum'unuzu da bu şekilde aslında hani farklı bir test Ethereum'unuzu da bu şekilde Goerli toplamış olabiliyorsunuz. Tamam mı? Bu şekilde bu ve bunun gibi bir sürü musluk var. Bunları da değerlendirin, biriktirin. Çünkü işte test tokenleri sonra lazım oluyor. Eğer bu işlerde yeniyseniz toplayıp biriktirmekten yana olun muhakkak. Tamam mı? Bakın text'imi de oluşturdu, gönderdi de. Tamam mı? O birazdan muhtemelen yansır. Bakın geldi. Gördünüz mü? Şimdi 0.2 oldu. Şimdi şöyle claim deyince buna izin verecek mi? Nedense vermiyor. Bakacağız, değerlendireceğiz. Bir şekilde halledeceğiz. Musluk kısmı bu şekilde. Şöyle hatta bir sayfayı yenileyelim, öyle tekrardan giriş yapalım. Connect diyelim yine. Cüzdanımızı bağlayalım. Ara ara böyle hatalar olabilir. Şimdi 0.029 oldu mesela. Vermiyor yine. Sıkıntı değil. Şimdi burada USD Tether mesela almanız için kilitle diyor. Belli bir miktar işte 0.01 minimum olacak şekilde kilitlersen ben sana USD Tether veririm diyor. Bu şekilde claim deyip USD Tether test Ethereum Goerli test ağında alabiliyorsunuz. Tamam mı? Bu şekilde. Aynı şekilde yine HOP için, Uni için, DAI için bunları yine alabiliyorsunuz. Ekstradan başka yerler de var. Onları da göstereceğim. Şimdi etkinliğe gelelim. Bu birinci hafta köprüleme etkinliği. Bu köprüleme etkinliğinde şunun en başta söyleyeyim. BAS'la BNB'de problem yaşıyorum. Eğer bunu yapan ve düzelten varsa yorumlar kısmına da yazarsa sevinirim. Bunları atlayarak bunları anlatacağım. Diğerlerini anlatacağım. Öncelikle geliyoruz hemen aşağıya. Şu Twitter'ları bir halledelim. Üçer puan mesela bakın burada. Ne kadar çok puan toplarsanız o kadar faydası olacaktır. Hemen beğendim. Geldim. Yine benim kedi üzerinden Twitter'ımı retweetledik. Tamam. Bu ikisi, bu işlem tamam. Yani claim derim ama gerek yok. Şimdi diyor ki hemen şöyle BNB'yi geçerek BNB test ağında problem yaşıyorum. Ama mantığını zaten anlayacaksınız. Düzeldiğinde dener girersiniz. Mesela Matic diyor ki Connect platformuna gir diyor. Burada Polygon test ağında Linea'ya Matic gönder diyor. Tamam mı? Connect'i. Zaten detail kısmına tıkladığınızda ki ben bunların açıklamalar kısmına linklerini tane tane anlatacağım, koyacağım. Ne yapacaksınız? Şuradaki linki tıklayacaksınız. Sizi yönlendirdiği web sayfasındaki bu kısma agree diyeceksiniz. Elinizdeki Matic'i Linea'ya köprü yapacaksınız. Tamam mı? Connect diyelim. Cüzdanımızı bağlayalım. Görmüş olduğunuz üzere MetaMask'ımızı yine bağladık. Bakın zaten A bağlı değildi. A da ekledi. Hata üstüne hata veriyor. Şöyle iptal diyelim. Bilginiz ne kadar çok olursa o kadar alternatifiniz artar. Bakın yani hani videonun içinde anlatmaya çalışıyorum bunları özellikle sizlere. Burada neydi? Mumbai. At diyelim.
Buradan ekleyecek mi bakalım. Gördünüz mü? Alternatifiniz ne kadar fazlaysa o kadar avantajlısınız. Bu da bunlardan bir tanesi Chainlist. Bakın Mumbai'ye bağlandım. Şimdi gelelim buraya. Connect diyelim. Cüzdanımızı bağlayalım. Bakın Mumbai'ye bağlandı. Şimdi elimde hiç Matic'im yok. Bu Matic'i ben nasıl alabilirim? Mumbai burada bakın, Mumbai ağına dönüştürdüğümde Linea zaten platformunda görmüş olduğunuz üzere bu kısım geliyor. Go to Faucet diyorum. Mumbai Faucet, OI'de hatırlarsınız. Burada cüzdan adresimizi yazıp test Matic tokeni alabiliyoruz. Sıfırdı. Tamam mı? Submit diyorum cüzdan adresimi ekledikten sonra. Confirm diyorum ve gönderim işlemi başarılı, 1-2 dakika içerisinde gelir diyor. Bu işlem Matic ile ilgili olan kısım bu kadar basit. Birazdan gelir. Şöyle cüzdanımıza bakalım. Günlük genellikle bir kere toplayabiliyorsunuz. Onun için hani şey yapmakta fayda var. İşte Goerli için Matic istiyorsanız alırsınız, yapıştırırsınız, gönderin, dursun, bulunsun. Yarın bir proje çıkar, hata veriyor gerçi ama olsun. Yani hani toplamaya çalışın. Hatalarla çok karşılaşacaksınız. Olur, olacaktır da bu tip şeyler. Bakın 0.2 Matic gelmiş yani <laughs> cimri. <laughs> Tamam, burada şimdi şurada mesela 0.2'm gözükmüyor. Sayfamı yenileyim. Şimdi artık burada 0.2'm gözükecek Matic'im. Ben 0.1'ini ne yapacağım? Polygon ağından Linea ağına, test ağındayım. Herhangi bir şekilde mainnet'te hiçbir alakam yok. Matic'imi next Matic olarak, yani wraplanmış olarak düşünebiliriz. Gönderim sağlatacağım. Ne olacak biliyor musunuz? Aslında yaptığımız işlem ne biliyor musunuz? Binance Smart Chain ağını biliyoruz. Ethereum ağını biliyoruz. Ethereum ağındaki bir token'ı Binance Smart Chain ağına taşıyoruz. Olay aslında bu. Tamam, burada diyor 4 dakika içerisinde tamamlanır. Ki 4 dakikayı geçiyor. Tamam. Bu işlem bu şekilde. Elimdeki Matic Linea ağına yine Matic olarak geçecek ama Linea ağında geçecek. Bu bir köprüleme işlemiydi. Bunu tamamladık. Şimdi gelelim. Bu Matic tamam. Verify dediğimde hata verecek. Neden hata verecek? Günde bir kere güncelleme yapıyorlar. Mesela dün yapmışlar, ondan önceki gün yapmışlar. Daha bugün yapmadılar. Ertesi gün giriş yaptığınızda verify olmuş olduğunu göreceksiniz ya da bir gün daha bekleyin, tamam mı? Ama illaki bu işlemi gerçekten yaptıysanız bu yeşillenmiş, şu aşağıdakiler gibi yeşillenmiş olacak. En sonunda da buradaki claim butonuna basıp bu puanları toplayacağız hesabımıza. Şimdi DAI diyor, hop üzerinde yapacağız. Burada görmüş olduğunuz üzere. Yine detail kısmına girelim. Bunu yine açıklamalar kısmında sizle paylaşacağım. Şimdi Polygon'la benim işim bitti. Ama bu açık kalsın.
Hemen şu linke tıklayalım. Bu linkleri teker teker açıklamalar kısmında vereceğim. Bundan da çıkabilirsiniz. Bu olur otomatik. Chain list'ten çıkalım. Tamam. Burada diyor ki işte görev ne? DAI'yi stabildir. DAI'yi Goerli ağından Linea'ya gönder diyor. Neyi kullanarak? Hop'u kullanarak. Yine test ağındayım. Hep test ağındayım. Şimdi bunun için ne yapmam lazım? Elimde DAI olması lazım. Hangi ağdayım? Buradan değiştirebiliyor muyum? Değiştiremiyorum. Hangi ağdayım? Matic'teydim. Matic test ağındaydım. Goerli'ye geçeceğim. Tamam mı? Goerli ağına geçtiğimde Ethereum'um burada var. DAI'm var mı? Yok. Faucet kısmına tıklıyorum. Mint DAI diyorum. Hesabımda az Ethereum olduğu için bu işlemi gerçekleştiremiyorum. Şimdi ben hemen bakın musluktan toplamanız lazım. Tabii bu işlemleri yapabilmeniz için illaki musluktan toplamanız lazım. Başka bir hesabımdan Goerli Ethereum görmüş olduğunuz üzere başka bir cüzdandan cüzdan adresime 0.1 göndereyim. Siz tabii bu işlemleri sıfırsanız sağda solda aramayın. <laughs> Yani hani bana test tokeni falan gönderin. Ha, olan gönderir, o ayrı bir konu ama musluktan toplayarak yapın. Bakın gönderdim. Şimdi mint DAI diyorum. Şimdi gerçekleşecek işlemim. Gördünüz mü? Şimdi şu kadar fee ücreti ödemem lazım. 0.05 DAI'yi mintleyebilmek için. Yani yüksek. Tamam. Bu şekilde DAI'mi de aldım ve bunu şimdi ne yapacağım ben? Buradaki görevim neydi? Goerli ağındaki DAI'mi Linea ağına DAI olarak göndereceğim. Mintlendi bakın buradaki. Onun dışında tabii USD Tether, HOP, HOP'u da mintleyelim. Çünkü HOP'u da isteyecek ama yine cüzdanımda bakiye yok. Bayağı bir <laughs> Ethereum vereceğiz. Dur oraya da hemen gönderelim yine. Tamamını bir gönderelim ya. Ethereum'um bitti. Cüzdan adresime bağış isteyeceğim. Bu videoları hazırlarken. <laughs> Şöyle 0.1 daha gönderelim. Şimdi birazdan o da gelir. Hop'umuzu da yapacağız. Hemen DAI'ye gelelim. Burada da 10 DAI yapın. 100 yapın. Fark etmez. 10'a yapın ama hani yani belli bir limit ihtiyacınız yok. Şu kadar limittekini yapın falan demiyor. Köprüleme işlemi yapın diyor. Böyle maksimum diyelim, sıkıntı yok. Onayla diyoruz. Ve şimdi burada da Goerli Ethereum ağındaki 10 DAI'mi Linea ağına 10 DAI olarak gönderecek. Onayladım. Bu onay işlemi tamamlandıktan sonra bir de send butonum var. Ondan sonra da köprüleme işlemi başlayacak. Bu arada da şu hop'u da mintleyelim. Onu da göstereyim size. Bakın bunda 0.1 istiyor ya. Vay be.
Nerelere gidiyor? Tamam, send diyorum. Fee ücreti kalmadıysa sıkıntı. Tamam, bu işlemi hallettik. Şimdi bakın, buradaki işlem ne? DAI'mi Linea DAI'ye gönderecek. Goerli'de onaylanma bekleniyor. Bu tik alacak. Bu tik aldıktan sonra Linea'ya geçecek. Bu da onaylanma sürecini bitirdikten sonra tik alacak. Eklemek istiyorsanız DAI'yi MetaMask'ınıza at DAI MetaMask kısmına tıklarsınız. Elinizdeki DAI'yi de cüzdanınıza eklersiniz. Tamam. Bakın hemen onayladı. Şimdi buraya geçti. Böyle bir daha tıklayalım. Bu bu şekilde. Şimdi ne oldu? Bu görevi de tamamladık. Bunlar onaylanır nasıl olsa. İşte hop toplamıştım ya. Hemen detail kısmına gelelim. Hop'umuz bakın geldi. Faucet kısmında. Hemen Galxe'de açılan linki yine diyorum, açıklamalar kısmında bu linkleri paylaşacağım sizlere. Hop'u 1000 tane hop'um vardı. 100 hop'u Linea'ya, Linea ağına taşıyacağım. Approve diyorum. Hadi Ethereum yetsin. Yetecek herhalde. Evet, yetti. Tamam, bu işlemi de başlattım. Bu işlem devam ediyor. Hop da approve sonra send kısmına basacağım. Tamam, bu işlem de tamam. Bundan da çıkabilirim. Ne geldi? USDC. Yine ne ağında? Ethereum Goerli ağında Linea'ya taşıyacağım. Detail kısmına tıklayalım. Buna da buradan send diyelim. Videoyu hızlı hızlı ilerletiyorum ki arkadaşlar sizlere yetiştirebilmek için. Bu da tamam. Şimdi ne oldu? Hop da tamam. DAI de tamam. USDC açıyoruz hemen linkini. USDC. Elimde USDC'm yok görmüş olduğunuz üzere. Ne yapacağım? Linea'ya geleceğim. USDC claim dediğimde aktif olması lazım. Hata veriyor. Belki bugün topladığım için hata veriyordur. Onun için ne yapacağım? Diğer cüzdanımdaki USDC'yi buraya göndereceğim. Şöyle kopyalayayım. Bakın 10.000 adet var. <laughs> Yani var, bayağı var. Bunu muhtemelen claim yaptığım için diğer browser'da 100 DAI'yi gönderelim. Tamam, bu şekilde gönderdim. Birazdan USDC'm gelir. USD Tether için kitleme istiyordu. 0.01 bekleyelim şimdi bunu. Şunu halletmeye çalışalım. USDC'miz gelsin. Muslukta da olabilir bu arada. Onu bakmadım ama muslukta da olabilir. Bakın 100 USDC'm geldi. Şöyle faucet dediğimde USD Tether varmış. USD Tether mintleyebilirsek mintleriz. Hemen tekrardan şurayı açalım. Sayfa aynı sayfada açılsın çünkü. Diğer işlemler devam ediyor. Pending'de, pending'de. Bu işlemleri yapana kadar onlar tiklenmiş olur. 100 görmüş olduğunuz üzere gönderdim. 10 USDC yine ne yapacağım? Goerli ağından Linea ağına approve diyorum. Approve diyorum.
Yine gerekli onaylarımı veriyorum. Bu işlemlerin hepsi test ağında olduğunu yine belirtelim. İyi, Ethereum'larımız yetti Allah'tan. Bu approve'lansın. Bunu da aynı şekilde send diyeceğim. USDC ile de işim bitecek. Ondan sonra Ethereum, Goerli Ethereum'u ne yapacağım? Linea Ethereum'a göndereceğim. Hemen onu da detail'ini açalım. Onu da şimdi birazdan girelim, halledelim. Send diyelim. Bu da send. Tamam. Bunun da linki açılıyor bu arada. Tamam. Bunu da açtık. Burada diyor ki Goerli Ethereum'u Linea'ya taşı. Bunu da yapacağız. Şimdi bundan sonra AVAX'lara geçeceğiz. AVAX'ı da göstereceğim. AVAX daha kolay ve basit. 0.2 dediğimde karşılamayacak. Ha, karşılıyor mu? Karşılayacak herhalde. Şöyle diyelim. Send diyelim. 0.02 karşılıyor. Yani yaklaşık bir 0.3 Ethereum olması lazım. Evet. Bakın mesela kalmadı. Hemen göndereyim bunu da. Evet. Bu da görmüş olduğunuz üzere pending'de diğerleriyle beraber tiklenecek ve bitecek. Tamam mı? Bakın mesela şu görmüş olduğunuz üzere hop bitti. Tiklendi. Bu tamam. DAI tiklendi, ikisi de bitti. Tamam. Bundan da çıkabiliriz. Bu biraz kaldı USDC. Bu da birazdan onaylanır. Ethereum olanı da zaten onayladık. O da birazdan burada görmüş olduğunuz üzere Linea'ya gönderiliyor. Ethereum'la da işimiz bitti. Şimdi gelelim burada Euro E ve TUSD. Bunlar için Avalanche'ın Fuji test ağını kullanmamız lazım ve burada multi-chain'den bahsediyor. Dediğim gibi bunu da açıklamalar kısmına linkini paylaşacağım. Avalanche'ın multi-chain'ine bağlanmamız gerekiyor. Hemen şöyle Binance Smart Chain test ağını ekledi ama geçeriz onu birazdan. Şuradan tıkladığımda Avalanche'ı seçelim, testnet'i. Hemen o ağ da ekler. Eklemezse chain list'ten yine eklerseniz sıkıntı değil. Bakın görmüş olduğunuz üzere. Şu an Avalanche'a geçtim. Şimdi Avalanche'da da cüzdanımızı da bağlayalım. Burada işlem yapacağız çünkü. Multi-chain platformunda. Tamam. Bu tamam. AVAX'ın bakın hiç yok. Ne yapacağım? Linea'ya geldim. Burada görmüş olduğunuz üzere AVAX kitle TUSD al diyor. Euro E Fuji al diyor. Nerede? Linea'nın web sayfasında ama AVAX Fuji ağına bağlandığımda. Şimdi benim burada alabilmem için Go to Faucet diyorum. Cüzdan adresimi kopyalıyorum. Cüzdan adresim hep aynı. Ağlarım sadece farklı. 0 AVAX'ım var. Geliyorum buraya. Cüzdan adresimi kopyalıyorum. İki tane AVAX gönder bana diyorum.
Yani bu şekilde gönderecektir, <laughs> tamam mı? Ben diğer browser'dan aldığım için hata veriyor. Euro için görmüş olduğunuz üzere yani 1440 dakika bekle diyor. Bunun için ne yapacağım? Şimdi hemen kendi cüzdanımdan göndereceğim ama siz bu sayfa üzerinden musluğu toplayabilirsiniz. Bakın burada AVAX'ım da var, Fuji'm de var test ağında. Şimdi hemen şuradan Fuji'yi gönderelim. 5 Fuji. Bu tamam. Bir de AVAX gönderelim. Bir AVAX yeterli olacaktır zaten. Tamam. Buradan da ben göndermiş oldum. Çünkü buralardan almıştım bu browser'dan. Bunlar da birazdan gelir. Şimdi geldiğinde diyor ki Euro E'yi Linea'yı köprüle diyor. Multichain'de. Multichain'e geldim. Avalanche testnet'indeyim. Burada Euro E'yi seçeceğim. Geldi mi bakalım. Tokenler birazdan gelir. Evet, AVAX'ım geldi. AVAX geldiyse Euro E de gelmiştir. Şöyle sayfamızı yenileyelim. Bunlar şimdi burada gözükecek. Evet, AVAX'ım gözüktü. Euro E, bakın 5 M, Euro E'm var. Bunda şuraya tıklarsam MetaMask'ıma eklerim bu token'da. Stabil bu da. 5, 2 yazalım. Sıkıntı yok. Approve diyorum. Approve Euro E, Euro E. Böyle onaylarımı veriyorum. Bu köprüleme işlemini de tamamladıktan sonra swap diyeceğim. Ondan sonra köprüleme işlemi başlayacak. Bu şekilde Euro E'yi de yapmış oldum. Bu success diyene kadar devam edecek böyle. Bununla da tamam. Şimdi bir de TUSD vardı. TUSD'yi de hemen multichain'den alalım. Yine buradan işte 0.01 mesela AVAX kitlersem TUSD bana gönderecek. AVAX Fuji ağında. Tamam. Şimdi birazdan gönderecek onu da. Burası da tamam. USDC'miz ne oldu? Bitmiş. Tamam. Ethereum devam ediyor. Avalanche Euro devam ediyor. Şimdi buradan da TUSD'mizi alacağız. Yine sayfamızı yenileyelim. Ondan sonra gözükecektir. Bakın TUSD'm 0.15, 0.15 yapalım. Tamam mı? Approve diyorum, approve diyorum. Sonraki diyorum, onayla diyorum. Bu işlemde tamam. Birazdan swap'ına başlayacağım. Swap işleminde bu şekilde confirm diyorum ve bunu da onaylıyorum. Şimdi aslında çoğu işim bitti. Tamam mı? Önemli olan platformumuz Linea. Onun dışında zaten muslukları yönlendiriyor sizi. Bunları da altına yine yazarım. Bununla da işim bitti. Buradaki görevlerden bunu yaptık, Euro'yu yaptık, Ethereum'u gönderdik, USDC bitti, HOP bitti, DAI bitti, Matic bitti. BNB'lerde sıkıntı yaşıyorum. Aynı Smart Chain test ağına geçiyorum. Ağı değiştir diyelim. Bakalım şurada Binance Smart Chain test ağına geçtik mi?
Geçmiş. BNB'm yok. Şimdi Linea'nın kendi web sayfasına girdiğimde bakın görmüş olduğunuz üzere desteklemiyor. Zaten bu büyük sıkıntı. Bunun içinde hani şurada musluk kısmı var ama test BNB gönder dediğinizde burada test BNB cüzdan adresinizi yazıp gönderiyor. Fakat platformda gözükmüyor. Buraya geliyorsunuz. Şunları seçin. Buraya geliyorsunuz. Cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. Bakın buraya cüzdan adresini bende hata verecektir. Give BNB dediğinizde direkt verir. Aynı şekilde BUSD'da işimiz var. 10 BUSD'ı da buraya tıkladığınızda yine verir. Ama dediğim gibi ben günlük hakkımı, kotamı doldurduğum için alamıyorum. Farklı browser'dan ya da farklı bir internetten yaparsam sıkıntı olmayacak. Şimdi şöyle bir de yine bir cüzdanımdan bir göndereyim. Başka diğer cüzdanımdan. Şurada mesela 2 BNB'm var. Bir adet göndereyim cüzdanıma. Bir de BUSD göndereyim. 5 BUSD gözüküyor ama burada gözükmüyor. Yani platformda gözükmüyordu. Buradan da 2 BUSD gönderelim hayrına. <laughs> Tamam. Şimdi gelelim musluğumuza. Şöyle sayfamızı yenileyelim. Bakın sıfır gözüküyor. Yani hani bunun düzelmesi gerekiyor. Maalesef burada BNB'de hata alıyor. Bunu muhtemelen artık düzeltirler. Çünkü hata sadece bana mahsus değil. Herkes bu hatayı alıyordur. Ve doğal olarak bunun düzeltilmesi gerekiyor. BNB ile ilgili de böyle bir sıkıntı var. Bunlar devam edecek. Fuji'ler. Evet, şey de bitmiş. Ethereum da bitmiş. Yine tabii ki bir gün sonra kontrol edin. Onaylanmış mı, onaylanmış mı, onaylanmış mı? Onaylanmayanı bir daha yapın. Ne olur ne olmaz. Kısacası bu hatayı karşılaşacaksınızdır. Yapacak bir şey yok. Düzelmesi durumunda da BNB'leri de yaparsınız. Önümüzde zaten yaklaşık 5 günümüz var. Bu 5 günü de bununla uğraşırız. Bilginiz olsun. Yapacaklarınız bu kadar. En sonda da claim butonuna tıklarsınız. Ya da puanlarınızı topladıkça da claim yapabilirsiniz. Ama görmüş olduğunuz üzere claim bastığımda muhtemelen aktif değil. O da yakın zamanda düzelir. Ama claim yapmayı da unutmayın. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Linea önemli projelerden bir tanesi. Değerlendirin. Diğer haftaya ne görev verirler bilmiyorum ama onu da bu şekilde yine tamamlayacağız. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.